Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşım Ayaz'la PES serisine devam ediyoruz arkadaşlar. Yeni konuğumuz Ayaz.
Hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle maç odasında teke tek atacağız veya karşı rakiplere karşı oynayacağız. Hemen oyun planımıza bakalım. Evet, Ayaz'la birbirimiz oynayacağız. Maça gir diyeceğim. Evet arkadaşlar, ipucular ipucular.
Arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar öbürkü videoyu izlemediyseniz izleyin. O da serinin başlangıcı part 1.
Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı sakın ama sakın.
Duydunuz Ayaz'ı, abone olun, like atın. Biz ileri diyoruz. Şimdi takımı düzenle aga.
Aga ben düzenledim, hazıra bastım, sen de hazır ver.
Tamam.
Maça gitti.
Hazır.
Evet arkadaşlar, burada birebirimiz başlıyor.
Evet arkadaşlar, karşı rakip karşı biz. Botla da oynamayacağız bu arada.
Oğlum biz sanırım birebir mi hesaplayacağız?
Hayır oğlum, sen Manchester mı seçtin?
Evet aga, birebir mi hesaplayacağız?
Tamam. Evet arkadaşlar, Ayaz'la birebir MS'miz başladı. Evet, Ayaz'a gol. Aa!
Oo, arkadaşlar dibinden kaçtı.
Çok çok korner mi yok.
Arkadaşlar bugün aynısı bana da olmuştu bu arada.
Evet, bu arada bizim farklı bir oyunumuz var Ayaz'la. Onu size göstermedik ama yakında gösteririz.
Neyi?
FC Mobile.
He. Onu zaten bazılarımız bilir.
Evet, bilir. Zaten bilinen bir oyun.
Evet, yani en popüler futbol oyunlardan bir tanesi o da. Aynı PES gibi.
Evet, ben Real Madrid'im, şöyle Lionel Messi ile şut. Aa, çizgiden. Çizgiden.
Gördün mü? Savunma.
Arkadaşlar gördünüz mü?
Gördünüz mü arkadaşlar? Adam çizgiden çıkardı.
Helal be, Diego Carlos çıkardı.
Diego Carlos. Fenerbahçe'nin stoperi çıkar. Bu arada arkadaşlar hiçbirimiz şey seçmedik. Neydi o?
Niye?
Kendi takımlarımızı seçmedik. Normalde ikimiz de Fenerbahçeliyiz ama Fenerbahçe'mizi de çok seviyoruz ama biz böyle şey takımlara daha yöneldik. Şampiyon takımlara, bilinen takımlara daha yöneldik. O yüzden ben Real Madrid, o Manchester seçti.
Evet. Derken son koşu, son direkt.
Direkt Yumixon.
Direkt.
Ah be. Keşke şu futbolda direkler olmasa be.
Aga bugün 3. direkt oldu biliyor musun?
Evet.
FIFA ile.
FIFA ile PES birleşince.
Efsane oldu.
Bu arada arkadaşlar hiç shorts videosu gelmesini istiyorsanız veya tanıtım videosunun gelmesini istiyorsanız Brawl Stars veya başka bir güncelleme, lütfen kanala abone olun ve like atın. Şöyle elinden alalım arkadaşımızın. Aa, geri çevirdi. Buradan şu çekersem dışarı. Aga be.
Çay daha yeni demledim.
Aga be. Şöyle biraz atağa alalım. Hücuma. Arkadaşımızın bağlantısı mı kesildi?
Aga evet ya, 2 dakika çıktım ben de geri geldim.
Tamam.
2 dakika çıkmıştım, herkesten özür diliyorum.
Evet, lütfen kusurumuza bakmayın. Bir puan kırmayın. Lütfen abone olun. Lütfen bari 100 abone ya. 100. 100. Bakın ilk hedefimiz 10 aboneye ulaştık. İkinci hedefimiz yani 10 abone. Birincisi 5'ti, ikincisi 10 abone. Şimdiki arkadaşlar artık 5, artık 50 100, 50 100.
Evet.
Ya abone olun. Ayaz için de benim için de bir.
Yani arkadaşlar zorlamıyoruz tabii ki de.
Evet.
İstiyorsanız olun. İster olun ister olun.
Evet, Ayaz çok doğru söyledi.
Buradan böyle gelip aldı.
Kylian Mbappe veremedi.
Mbappe var ki adamda ya. Bu arada gerçek hayatta futbol videoları görmek istiyorsanız kanala abone olun.
Oo, Manuel Akanji. Lionel Messi'den şık bir çalım. Messi koşuyor. Messi hala topu
Valverde.
Messi yine top Messi değil. Tekrardan.
Uzun menzilli pas Lionel Messi.
Yine
Lionel Messi, Lionel Messi, Lionel Messi top kaptırdı.
Kevin
Yumikson, Yumikson, Yumikson. Hareketleri kes.
Manuel Akanji.
Yumikson.
Dışarı. Korktum bir an arkadaşlar, biliyor musunuz?
Çok sert çekiliyor ya. Arkadaşlar kontrollerine çok eskiden oynadığım için hiç alışık değilim kontrollerine, biliyor musunuz?
Evet. Ben alışkınım.
Çünkü o yeni oynamaya başladı.
Evet, Alp yeni oynamaya başladı ama ben eskiden de oynuyordum.
Ben de eskiden oynuyordum.
Hatalı bir kafa pası. Tyson Şiken. Ve ben de çalamadı topu. Gol Manuel Akanji.
Akanji. Yumingson ve gol.
Gol.
Yumingson. Şarkı söylüyor.
Messi ve son.
Manchester City üzülüyor.
Birazdan ama üzülen Real Madrid olacağını söylüyorum. Büyük bir comeback geleceğini diyor.
Evet, defansımız çok iyi. Çok güveniyoruz. Arda'mız yok oyunda ama biz yine de yeneceğiz. Akanji, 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 Akanji penaltı, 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 penaltı.
Penaltı. Penaltı.
Arkadaşlar penaltı.
Kanka bunu tutmam gerekiyor.
Aa!
Tutuyor Donnarumma.
Donnarumma. Yes.
Helal be Donnarumma. Helal be Donnarumma.
Osimhen'e ver şuradan. Osimhen'e ver dedik be oğlum.
Oğlum Osman niye sen kadronda?
Oğlum kiralık diye koydum ya.
Neyse ayıp olmasın. Neyse ayıp olmasın şimdi adam da biliyor.
Oğlum gidiyor, gidiyor bu. Gidiyor. Aldık.
Ya Alexander Arnold ne yapıyor? Oha son.
Oha.
Boş. Geç sana.
Oha Yumingson. Çok güzel.
Güvenli.
Orta açmazsın oradan herhalde. Oradan çekmezsin. Ay. Ah.
Güvenli ve bu sefer intikam olarak Foden'la Mbappe'yle dans ediyor.
Aga be.
Evet arkadaşlar, like at, şu gol için like atmayı unutmayın.
Benim golüm içinde abone olun.
Evet, başla Alp'im.
Şimdi Yumingson, Yumingson. Yumingson, Yumingson. Yumingson. Aa, nereye attım be? Nereye attım be kardeşim?
Taç, taç, taç. Taç. Tacı olan
Oğlum korner çizgisinden nasıl taç? Osimhen.
korner çizgisinden değil ya.
Osimhen.
Oo, Donnarumma.
Osimhen'in şutunu kurtarıyor.
Osimhen. Adam hakemin üzerine yürüdü bizi. Tek elle, tek elle gördün mü? Donnarumma çok iyi kaleci.
Arkadaşlar burada Fenerliyim ama kiralık diye koydum, yoksa koymazdım.
Lionel Messi'den pas. Gol.
Akanji çok kötü bir şut.
Kylian Mbappe koşuyor. Mbappe. Mbappe biraz koşuyor. Ciğersiz koşuyor. Foden'ı aldı uzaklaştırdı.
Foden koşuyor.
Foden, Mbappe.
Yanında Valverde. Mbappe. Mbappe orta. Mbappe çok çok kötü şaşırttı. Uzaklaştırma.
Mbappe.
Lionel Messi orta.
Mbappe biraz bastırdı. Lionel Neves. Phil Foden. Messi.
Yes! Uzaklaştırma.
Alexander Arnold. Phil Foden. Son kale boş. Kale boş olmadı, uzaklaştı. Ve maç bitiyor.
Maç bitiyor.
Maç bitiyor.
Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geliyoruz.
Lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ana arkadaşlar, maç bitmemiş.
Aa,
Ve şimdi bitti. Evet arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye.
And we'd like to inform you now that the latest travel information is currently being displayed on the screen.